İyi günler sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim TV'de online derslere hepiniz hoş geldiniz. Ümraniye Birikim Şube'den coğrafya öğretmeni Rabia Vural ben. Coğrafya dersinde sizlere rüzgar aşınım şekillerini ve karstik şekilleri anlatacağız bugün. Rüzgar aşınım şekilleri, karstik şekilleri dış kuvvetlerin parametrelerinden, ünitelerinden birkaç tanesiydi. Dış kuvvetleri anlatırken işte akarsulardan bahsetmiştik geçtiğimiz hafta. Bu hafta rüzgar ve karstik şekillerden ve daha sonrasında da buzullardan ve dalga aşındırma şekillerinden bahsedeceğiz. Önce bir hatırlayarak başlayalım. Rüzgar aşındırma şekilleri dediğimiz şekiller neler ya da dış kuvvetler dediğimiz olaylar neler aslında, ilk olarak onunla başlayalım. Şimdi bizim dış kuvvetler dediğimiz olay, hatırlayın anlatmıştık. Yeryüzünü şekillendiren kuvvetleri kendi arasında ikiye ayırmıştık. İç kuvvetler ve dış kuvvetler. Bunlardan iç kuvvetler yapıcı etkiye sahip olanlar, dış kuvvetler de yıkıcı etkiye sahip olanlardı. Bu dış kuvvetler içerisinde dış kuvvetler için özellikle demiştik ki kaynağını nereden alır? Kaynağını güneşten alır demiştik. Ve bu dış kuvvetler içerisinde ilk önce akarsulardan bahsettik. Akarsularda sadece akarsulara özgü aşınım şekilleri vardı, birikim şekilleri vardı. Bir de hem aşınım hem birikim şekilleri vardı. Hem aşınım hem birikim şekilleri vardı. Bu sadece akarsulara özgü bir özellikti. Ve demiştim ki bunun dışında genelde dış kuvvetlerle alakalı tamamında hem aşınım şekilleri ve birikim şekilleri, hep şekiller karşımıza bu şekilde gelecek. İkinci sıramızda rüzgarlarımız vardı sevgili arkadaşlar ki ben şimdi size rüzgarları anlatacağım. Üçüncü sıramızda arkadaşlar yeraltı sularının oluşturduğu şekiller var. Yeraltı sularının oluşturduğu şekiller aslında karstik şekiller olarak tanıdığımız şekillerdir. Bundan bahsedeceğiz. Daha sonrasında ne vardı? Daha sonrasında dalga akıntılar vardı ve buzullar vardı. Bunlar da bizim dış kuvvetlerde şekillendirici etkiye sahip olan kuvvetlerimizdi. Dış kuvvetler için demiştik ki dış kuvvetler kaynağının gücünün fazla olduğu yerde aşındırma yapar. Gücü bitti, tükendi, artık daha fazla taşıyamıyor malzemeyi, beraberinde artık neyi aşındırdıysa o zaman biriktirme yapar. Bu bütün kuvvetler için, bütün dış kuvvetler için geçerli. Aşınım ve birikim. Tek hatırlatmak istediğim şey sadece aşınım ve birikim, hem aşınım hem birikim şekli olarak sadece akarsularda var. Onun dışındaki bütün kuvvetlerde aşınım şekillerinden ve birikim şekillerinden bahsedeceğiz. Şimdi rüzgarlardan bahsedelim. Rüzgarlar klasik tanımla alçak basınç merkezlerinden yüksek basınç merkezlerine esen hava kütlelerine verdiğimiz isimlerdir sevgili arkadaşlar. Ve rüzgarların da etkili oldukları bölgede bir şekillendirmesi söz konusudur. Öncelikle rüzgar şekillendirmesi nerede görülür onunla bakmamız gerekiyor. Rüzgar şekillendirmesi özellikle arkadaşlar kurak yarı kurak bölgelerde geliyor. Peki kurak yarı kurak bölgelerde rüzgar nasıl bir şekillendirme yapar? Rüzgar gücünün fazla olduğu alanlarda Özellikle kurak yarı kurak bölgeler diyoruz çünkü kurak yarı kurak bölgelerde ıslanma, kuruma, ısınma, soğuma, böyle kayaların yüzeyleri pütür pütür olur, büzüşür, kumlu kumlu olur. Rüzgar da o şeyden sıcaklık farkından aşınmış, sıcaklık farkından gücünü yitirmiş kayayı hemen alıp götürebilme özelliğine sahiptir. O yüzden sürükleyerek, sıçratarak ya da havada taşıyarak bir aşındırma yapar rüzgarlar ve biz bu rüzgar aşındırmasına zaten korozyon adını veriyoruz. Bu bazen karşımıza gelebilir. Rüzgar aşındırmasına korozyon denir. Rüzgarın şekillendirme yapabilmesi için en önemli özelliklerimizden bir tanesi kurak yarı kurak iklim bölgesinde olması lazım. Neden kurak yarı kurak iklim bölgesinde olacak? Çünkü kurak yarı kurak iklim bölgesinde fiziksel ufalanma fazla. Nedir fiziksel ufalanma? Kayaların sıcaklık ve sıcaklık altında ısınma soğuma farklarına bağlı olarak bir genleşmesi bir büzüşmesi, bir genleşmesi bir büzüşmesi ve buna bağlı olarak parçalanması. Biz buna aynı zamanda mekanik parçalanma adını da vereceğiz sevgili arkadaşlar. Mekanik parçalanmanın ya da fiziksel ufalanmanın fazla olması, bitki örtüsünden yoksun olması, çünkü bitki örtüsü rüzgarı sınırlandırır. Keser yani önünü. Dümdüz bir alanda, çıplak alanda, işte bizdeki bozkır sahaları gibi ya da çöl bölgeleri gibi rüzgar aşındırması fazladır. Zeminin gevşek yapılı olması, çok dirençli bir yapıdaysa eğer saha, zaten aşınsa bile çok az malzeme aşınır üstünden. O yüzden de alıp götüremez ama işte çöl gibi, bozkır alanları gibi bu alanları düşündüğümüz zaman o gevşek dolgulu yapılar rüzgarın aşınmasını sağlar ve rüzgarın da gücünün fazla olması lazım. Böyle tatlı tatlı esen rüzgarın çok güçlü bir aşınma yapmasını bekleyemezsiniz ama böyle sert bir rüzgar aşındırması ve sürekli meydana gelen bir rüzgar varsa orada o aşındırmalarda rüzgar kuvvetli bir etki meydana getirir. Şimdi yeryüzünde rüzgarların en etkili olduğu alanlar var. Bu en etkili olduğu alanlar tabii ki de nereler sevgili arkadaşlar? Çöller. Neden çöller etkili? Çünkü dümdüz alan. Kurak yarı kurak iklim bölgesi, mekanik çözülme çok fazla, gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazla, dümdüz bir alan, her yer alabildiğinize kum. Yani rüzgar her şeyi alıp götürebilme gücüne sahip. Sahra çölü, Arabistan çölleri, yine işte Kalahari, Namib, Güney Amerika'da, Orta Asya çölleri, Büyük Kum, Victoria çölleri, Arizona, Atacama çölleri Amerika kıtasında çöllerin yaygın olduğu ve buna bağlı olarak da çöllerin görüldüğü ve buna bağlı olarak da rüzgar şekillendirmesinin yaygın olduğu bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Rüzgarlar aşınım ve birikim şekilleri olarak karşımıza çıkıyor. Demiştik zaten dış kuvvetlerde karşımıza sorular aşınım ve birikim şekilleri olarak gelecek. Akarsular hariç akarsularda hem aşınım hem birikim vardı. Rüzgar aşınım şekillerine mantar kayalar, şahit kayalar, tafoni, yerdank ve hamadalar yani çöl kaldırımları var. Bunların diğer isimleri de var, onları da söyleyelim bazılarının. Mesela mantar kayaya şeytan masası da deniyor.
Evet. Birikim şekillerinde lösler, kumullar ve barkanlar var. Burada da direkt aklımıza böyle bildiğiniz çöl alanları gelecek. Çöl kumulları gelecek. Devam edelim. Rüzgar aşınım şekillerinden mantar kaya ile başlayalım. Mantar kaya, şimdi rüzgar yerden belli bir seviyeye kadar aşındırma yapabiliyor. Yani gücü artık nereye kadarsa bu rüzgarın şiddetine ve hızına göre değişiyor. Ve bölgede de çok ekstrem bir durum yoksa sürekli esen bir rüzgarın hep aşındırma mekanizması aynıdır. Yani bir şeyin sürekli aynı tarafından kullanırsanız onun o tarafı oyulmaya ve yavaş yavaş kendini içten içe yemeye başlar. Burada da mantık aynı. Bu bütün bir kaya aslında. Bu bütün kaya zaman içerisinde geliyor rüzgar, yerden yapabildiği aşındırma faaliyeti bu kadar. Artık bu 2-3 metre olabilir, 5-10 metre olabilir, 1-2 metre olabilir. Yani biz bunu şu an kestiremeyiz ama geliyor buradan alıyor götürüyor, alıyor götürüyor, alıyor götürüyor, alıyor götürüyor ve zamanla burada şu mantar şekilli kayayı oluşturuyor. Tek başına. Buna şeytan masası da diyorlar, böyle bir masaya benzediği için arkadaşlar. Bu mesela en tipik rüzgar aşınım şekilleridir. Bizde görülür mü? Ufak tefek örnekleri tabii ki de İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde görebilirsiniz. Çöllerde çok yaygın görürsünüz. Orta Asya'nın iç kesimlerinde çok yaygın görürsünüz. Yani kurak yarı kurak iklim bölgelerinde görülen tipik yer şekillerinden bir tanesidir mantar kayalar. Bu da yine bir mantar kaya örneği. Burada artık zamanla rüzgar belli bir noktadan sonra burayı öyle bir inceltecek ki zamanla bu üstünü taşıyamayacak, devrilecek ve yok olacak. Sonra yeni mantar kayalar oluşturmaya başlayacak. Şahit kayalar, şahit tepeler. Böyle isim olarak sanki mantar kayaya benziyor. Yani şeklini gördüğünüz zaman mantar kayaya benzetmeyebilirsiniz ama sorularda mantar kaya, şahit kaya dendiği zaman birbirlerine benzeyebiliyor. Şahit kayalar böyle biraz daha duvar gibi, içinde birden fazla oyuğun olduğu bir sistemdir arkadaşlar. Rüzgarın farklı dirençteki kayaları farklı şekillerde aşındırmasına bağlı olarak oluşur. Şöyle birazcık daha parçalı, tepeli bir yapısı vardır. Mantar kaya gibi tek özgün bir kütle değildir. Buna şahit kaya diyelim arkadaşlar. Buna da mantar kaya diyelim. Aralarındaki farkı da böyle şey yapmaya çalışalım. Farklı dirençteki kayalar diyorsa bu şahit kayayla alakalı olsun. Tafoniler. Tafoniler böyle rüzgarın yine farklı dirençteki kayaları özellikle suya yakın olan bölgelerde ya da suyla temas etmiş bölgelerde farklı şekillerde kayayı aşındırmasıyla oluşuyor. Sular tarafından çözünen yumuşak kısımları rüzgar tarafından kolayca alınırken daha dirençli kalan kısımlar daha dik bir şekilde ortada kalabiliyor ve böyle delikli delikli bir yüzey meydana getiriyor. Tafoniler rüzgar aşındırmasının en temel örneklerinden bir tanesi. Yine bizde de kurak yarı kurak iklim bölgelerinde görülür sevgili arkadaşlar. Yerdanklar böyle duvar gibi, yani dike'lar gibi, duvarlar gibi tam bir set şeklinde ve Sıralı sıralı gözükürler. Şu oluklar rüzgar oluklarıdır. Rüzgarın geçtiği yerlerde o keskin yüzeyli, keskin hatlı alabildiği yerden götürebildiği yerden götürür ve kalan yerleri sivrili, sert yüzeyler şeklinde bırakır. Çöllerde çok yaygın görülür. Bizim ülkemizde çok fazla görülmez. Hamada yani çöl kaldırımı, rüzgar gücünün yettiği malzemeyi alır, gücünün yetmediği malzemeyi olduğu yere bırakır. O yüzden rüzgar seçicidir bu konuda. Alıp ince taneli malzemeleri götürünce geriye böyle iri taneli bloklar kalır, taşlı taşlı. Sanki böyle kaldırım taşlarını dizmişsiniz gibi. O yüzden buna hamada yani çöl kaldırımı adını veririz biz. Rüzgar aşınım şekilleri bu kadar. Ne saydık? Yerdanklardan bahsettik, tafonilerden bahsettik, şahit kaya dedik, mantar kaya dedik ve hamada yani çöl kaldırım dedik. 5 tane rüzgar aşınım şekli var. Rüzgar birikim şekilleri de çok kolay, 3 tane. Çöl kumlarını gözünüzün önünde canlandırın ve bütün her şeyi çöl kumlarına göre düşünün. Kumul zaten bunlardan bir tanesi. Kumullardan sonra rüzgar aşınım şekillerinde lösler çöl alanlarında meydana gelen topraklardır. Aslında kumullara benzer, yine benzer mantıkla oluşur. Rüzgarın taşıdığı malzemenin biriktiği alanlarda kumullar görülür ve barkanlarda o kumulların üzerindeki hilal şekilli tepeciklerdir. Yani rüzgar birikim şekli eşittir kum diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü rüzgarın ağırlıkla taşıdığı malzeme bu kumlardır, kumullardır ya da kumların üzerindeki tepelerdir, tepeciklerdir dedik. Lösler çöl topraklarıydı zaten ve barkanlar da bu kumulların tepesindeki hilal şekilli çıkıntılardı. O yüzden rüzgar birikim şekilleri eşittir. Bu gördüğünüz gri, kahverengi, sarı, sarımsı ya da siyah çöl kumları gözümüzde canlanması gereken durum budur. Dış kuvvetlerde rüzgar şekillendirmesi bu şekilde. Rüzgarın ne şekilde meydana geldiği, hangi ortamlarda meydana geldiği sorulmayı seven soru tarzlarından bir tanesi. Hangisi rüzgar aşınım şekli, hangisi rüzgar birikim şekli, bu zaten dış kuvvetlerin klasik sorularındandır. Bu şekilde bunları kafanızda kodlamayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Karstik şekillere geleceğiz. Karstik şekillerde süreç biraz daha farklı işliyor. Nasıl farklı işliyor? Şöyle. Şimdi karstik şekillerde bir kimyasal süreç söz konusu. Bu kimyasal süreç suyla kalsiyum karbonat arasında meydana geliyor. Peki kalsiyum karbonat dediğimiz şey nedir? Kireç taşıdır arkadaşlar. Büyük oranda karbonatlı kayalar ama sadece karbonatlı kayalar demeyelim, tebeşir gibi çözünebilen diğer kayaları da buna dahil edebiliriz. Ya da işte kaya tuzu gibi çözünebilen kayaları buna dahil edebiliriz. Bizim çözünebilen kayalar dediğimiz kayalar vardır. Nedir çözünebilen kayalar? Suyla temas ettiği zaman çözelti haline gelir. Şuraya çözünebilen yazalım. Şimdi Bir küp şekeri çay bardağının içine attınız, karıştırmaya başladınız. O erir, şeker orada kaybolmaz aslında. Şeker sadece eriyik halde suyun içerisinde kalır. Zaman içerisinde çok fazla attığınız zaman bunu belli bir noktadan sonra doymuş bir şekilde kalır. Mesela siz o suyu tekrardan şekerli suyu kaynatın. Su buharlaşır, şeker orayı dibe böyle katran şeklinde koyulaşır ve çökelir. Yani şeker buharlaşmaz. Ya da tuz buharlaşmaz ya da kireç buharlaşmaz. Bunlar buharlaşma özelliğine sahip değildir. Su buharlaşır ama içindeki o çözelti kalır. Şimdi bu çözünebilen kayalar suyun içerisindeki maddelerin çökelip de pekişmesiyle oluşan kayalar. Ne var bunun içerisinde? Bunun içerisinde kireç taşı var. Yani kalker. Alçı taşı var. Nedir alçı taşı? Jips. Bunlar aynı zamanda kimyasal tortul kayaları, hatırlayalım. Başka ne var? Kaya tuzu var. Başka ne var? Dolomit var mesela. Yine karbonatlı kayalardan bir tanesi. Başka ne var mesela? Tebeşir var. Bunlar arkadaşlar çözünebilme özelliğine sahip. Çözünebildiği zaman da ne meydana getiriyor? Su içerisinde bir çözelti meydana getirebiliyor. Mesela biz kalkerin çok yaygın olduğu bir bölgede suyla çok temas eden bir ortam varsa, bir yeraltı suyu, bir kaynak, bir düden, bir su, bir şey varsa o orada kendisine bir yol yapıyor. Yerin altında kendisine boşluk yapıyor. Bir şey yapıyor. Aşındırıyor yani. Daha doğrusu çözüyor, çözebiliyor. Ama işte çıktı yukarıya, suyla sıcaklıkla temas etti, su buharlaştı. Bu sefer de çözdüğü malzemeyi aynen çökeltiyor. Genelde zaten çözünme çökelme şekilleri demek buna daha doğru. Bazen erime birikime diyorlar. O çok doğru bir tabir olmuyor. Çözünme çökelme daha doğru bir tabir ya da aşınım birikim diyelim. O şekilde kalsın. Mesela bu yerüstü suları işte bir yerlerden bir düden vasıtasıyla yerin altına geçerler. Yerin altına geçtikten sonra bu yerin altında boşlukları oluştururlar, mağaraları oluştururlar. Çünkü gittiği yeri su oyuyor. Oyduğu yerde, bu çözdüğü yerlerde mağaraları oluşturuyor. Mesela karstik aşınım şekillerinden en meşhurları mağaralardır. Daha sonra bu mağaralar zamanla mesela üstteki ağırlığı taşıyamıyor, çöküyor, obrukları oluşturuyor. İşte onların birbirine bağladıkları galeriler var. Yüzeye çıktığı noktalarda travertenleri oluşturuyor. Mağara içlerinde sarkıtları, dikitleri birikim şekli olarak oluşturuyor. Karstik şekiller böyle. Kalsiyum karbonatın, yani çözünebilen kayaların meydana getirdiği şekillerdir, yüzey şekilleridir, yeryüzü şekilleridir arkadaşlar. Bu çözünebilen kayalara karstik kayalar denir. Bunların oluşturduğu şekillere de karstik şekiller denir. Oluşması için de su olmazsa olmaz etkenlerden bir tanesidir.
Karstik şekillerin çözülme olayı sonrasında gerçekleşiyor dedik. Karstik aşınım şekillerinde lapyalar, dolinler, uvalalar, polyeler, obruklar ve mağaralar var. Bunlardan en küçük olanı lapya. Yani belli bir sıralamasını belli bir şeye göre bilmemizde fayda var arkadaşlar. Mesela şu şekilde karşımıza çıkar genelde. Şöyle tuğlalı yapıyı gördüğümüz zaman zaten burada kesinlikle karstik bir şekillenme söz konusudur diyebiliriz. Çünkü bu tuğlalı yapı genelde karstik şekilleri ifade ediyor sorularda karşımıza çıkarken. Mesela şu küçük, en küçük çizikten başlar. 1-2 santimlik bir küçük çizikten başlar. 1-2 metreye kadar genişleyen, boyları genişleyen alanlara biz lapya deniriz. Zamanla lapyalar birleşir ve böyle küçük minik erime çukurlarını oluşturur. Bunlar dolinlerdir. Artık böyle çapını falan hesaplayabildiğimiz çukurlardır. O dolinler bir araya gelir, uvalaları oluşturur. Uvalalar da bir araya gelir, polyeleri yani karstik ovaları oluşturur. Ne demek karstik ova? Bildiğiniz şu anda bizim işte Gökova gibi, Gölova gibi, üzerine böyle yeri geldiğinde Elmalı gibi, Acıpayam gibi, Kestel gibi, yeri geldiğinde tarım yapılabilen ama bazen de kireç miktarı çok fazla olduğu için tarım yapmaya elverişli olmayan geniş düzlük alanları meydana getirir sevgili arkadaşlar. O yüzden özellikle şu lapya, dolin, uvala ve polye sıralamasını ilk dördü bu sıralamaya göre bilin. Çünkü bunlar küçükten büyüğe doğrudur. En küçük karstik aşınım şekli lapyadır. Sorularda hep gelir, hem de direkt şu şekilde karşınıza çıkar. Bu nedir? Ya da hangisi en küçük aşınım şeklidir şeklinde karşınıza gelir. Dolin, uvala ve polye zamanla genişleyip birbirlerinin birleşmesiyle oluşan karstik çözünme çukurları, karstik çözünme alanlarıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi aşınım şekillerinde lapya, dolin, uvala, polye, obruk ve mağaralar var. Obruk ve mağaraların oluşumundan birazdan bahsedeceğim. Birikim şekillerinde sarkıt, dikit sütun var ki bunlar mağaraların içlerinde gördüklerimiz ve yüzeyde gördüklerimiz travertenler var. Yine bunlardan da detaylı bir şekilde bahsedelim. Karstik aşınım şekilleri dedik. Neyle başlıyoruz? Lapyalarla. Bakın boyları böyle 1-2 santimle başlıyor. Şu gördüklerinizin tamamı lapyadır. Şu boyları 1-2 santim olanlarla şu birazcık 1-2 metreye kadar uzananların tamamı lapyadır. Bunlar en küçük karstik aşınım şekilleridir. İlk su düştükten itibaren kayayı çözmeye başladığı şekillere verdiğimiz isimdir. Yağmur sularıyla olabilir ya da işte sel sularıyla olabilir. Dolinler zamanla böyle genişlemiş, ilk böyle en küçük çapları böyle işte birkaç metreden oluşan erime çukurlarıdır. Bunlar artık bir çukur oluşturmuş, kendi içerisinde su birikintisi olabilen erime çukurlarına verdiğimiz isimdir.
Uvalalar zamanla dolinler böyle bir araya gelir, birleşirler. İşte birkaç tane dolin burada birleşir ve onlar birbirlerinin sınırlarını yerler, birbirlerini şey yaparlar ve böyle geniş, daha büyük bir düzlük meydana getirirler. Çok da aman aman büyük bir düzlük değildir bunlar ama nispeten dolinlere oranla daha büyüktür. Ve gördüğünüz gibi polyeler çok daha geniş düzlüklerdir. Karstik ovadır polyeler. Elmalı gibi, Acıpayam gibi, Kestel gibi, bizim ülkemizde Korkuteli gibi ülkemizde örnekleri olan karstik ovalarımızdır bizim. Polyeler karstik şekillerin en büyükleridir. Dolin ve uvalaların genişlemesiyle birleşmesiyle oluşur demişiz burada. Bunlara karstik ova ya da gölova da denir. Neden gölova diyoruz bunlara biliyor musunuz? Resimde gözüküyor mu bilmiyorum. Sanki bir önceki resimde vardı. Şimdi bunların bir tarafında su, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada bir su birikintisi var. Bu düden dediğimiz bir durum vardır bizim. Düdenler yerüstü suyunun özellikle karstik bölgelerde yerin altına geçtiği nokta. Bir lavabonun gideri gibi düşünebilirsiniz bunu. O lavabonun gideri aslında düdendir. Suyun yerin altına geçtiği nokta. Böyle geniş düz bir lavabo düşünün. Bazen o düdenlerin ucu tıkanır. Yani işte etraftan taşınan malzemeyle ya da bazen çok fazla alttaki suyun şişmesiyle çeşitli nedenlerle bazen o kısım tıkanır. Düdenlerin yani su yutanların kısmı tıkanır. O tıkandığı zaman bu bölgede su şişmeye başlar ve göl haline gelir. Kurak dönemde de o sular çekilir, ova haline gelir. Coğrafyada isimler tesadüf değildir. Belli dönemde göl, belli dönemde ova olduğu için buraya Gölova adı da verilir. Karstik ovaların bir diğer adı göl ovalardır. Unutmuyoruz. Obruklar. Obruğu anlatmadan önce mağarayı anlatmamız lazım. Mağarayı anlatmamız için de bir mağarayı çizmemiz lazım. Şimdi yerin altında daha önce mağaralara gitmişsinizdir ve görmüşsünüzdür. En azından resimleri görmüşsünüzdür. Bir mağara atmosferi vardır gözünüzün önünde canlanan. Bu su batanlardan, su yutanlardan geçen, yani o düdenlerden geçen su kütleleri yerin altında yavaş yavaş ilerler ve bizim karstik erime boşlukları adını verdiğimiz boşluklarda kendilerine bir alan bulurlar. O buldukları alanlara biz genelde arkadaşlar mağara adını veririz. Bunlar bir galeri vasıtasıyla tekrardan yüzeye çıkar ve su genelde buraya bir su batan, yani bir su yutan vasıtasıyla yüzeyden gelir, akmaya başlar. Ve zaman içerisinde bu aktığı boşluğu sürekli olarak işler, işler, işler. Alttaki o boşluklara biz mağara deriz. Mağaralar karstik aşınımının en önemli unsurlarından bir tanesidir. Zaman içerisinde mağaralar, şurada su birikintisi var.
Zaman içerisindeki buradaki su yüzeydeki sıcaklığın etkisine bağlı olarak buharlaşıyor sürekli. Ve her buharlaştığında tavana çarpıyor. Tavana çarpıyor, tekrardan çarpıyor, tekrardan çarpıyor ve burayı yavaş yavaş yemeye başlıyor. Bir yandan da üste ağırlık biniyor çünkü burada bir yerleşme var, burada bir alan var. Aşağıya doğru, bu da bu sefer aşağıya doğru bir baskı uygulatıyor ve bir yandan üstten, bir yandan alttan, bir yandan üstten, bir yandan alttan derken bu alan çöküyor. Bu alanın çökmesiyle beraber burada bizim obruk adını verdiğimiz derin çukurlar oluşuyor. Mesela hep söyleriz işte Konya'da obruk oluştu, İç Anadolu bölgesinde, Nevşehir'de, Niğde'de obruk oluştu. Neden oluşuyor bu obruklar? İşte eski bir mağara var, o mağaranın tavanı artık ağırlığı taşıyamıyor, çöküyor ve obruk oluşuyor. En temel olaylarından bir tanesi yeraltı suyunun çok fazla kullanılmasıdır. Buna bağlı olarak obruk oluşumu çok yaygındır. Mağaralar az önce anlattığımız sistem zaten bahsettik. Yerin altındaki erime boşluklarına verdiğimiz isimdir. Mağaraların uzunlukları birkaç metre ile onlarca kilometre arasında değişir. Derinlikler ise yüzlerce birbirine galeriler vasıtasıyla bağlanır. Daha ince uzun oluklar şeklindedir galeriler. Karstik birikim şekilleri. Mağaraların içerisinde, özellikle mağaraların içerisinde bazen kalsiyum karbonat artık daha fazla şey yapamaz ya da işte çok sıcak bir ortam oluşur ve su buharlaşır. Su buharlaştığı zaman kalsiyum karbonat buharlaşamaz. Kalsiyum karbonat olduğu yere çökelmek zorunda kalır. Eğer bu zamanla tavandan damlayan sular teker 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 birikerek şu üstteki sarkıtları oluşturur. Bazen de dipten doğru dibe çökelen sular bu diplerde dikitleri oluşturur. Bazen bu ikisi birbirine bağlanır, üstten gelen sarkıtla alttan gelen dikit birbirine bağlanır ve sütunlar oluşturur. Yani herhangi bir Akdeniz bölgesinde ya da Karadeniz'de fark etmez. Türkiye'de karstik alanlar çok yaygındır. Karstik alanların bulunduğu bir bölgede bir mağaraya gittiyseniz mutlaka bu sarkıtları, dikitleri ve sütunları görmüşsünüzdür. Zaten sarkıt, dikit, sütun mağaranın içerisinde. Bunlardan farklı olarak mağaranın dışında bir de traverten adını verdiğimiz yer şekilleri var, birikim şekilleri var. Bakın burada daha net görüyorsunuz sarkıtları, dikitleri ve sütunları daha net bir mağara görüntüsünden görüyorsunuz. Travertenler. Şimdi yerin altında su, soğuk su özellikle içerisine kalsiyum karbonatı da alıyor. Çözdükten sonra o karbonik asit oluşturuyor. O karbonik asit daha fazla aşındırma yapıyor ve daha fazla yeri çözüyor. Zamanla bu yukarıya doğru gidiyor ya da daha sıcak bir evreye doğru geçiyor. Daha sıcak bir evreye geçtiği zaman ya da bir kaynak vasıtasıyla yüzeye çıktığı zaman Su buharlaşıyor, uçuyor, gidiyor. Kalsiyum karbonat olduğu yere çökeliyor. Çökeliyor, çökeliyor. Her bir çökelmesine bir basamak, her bir çökelmesine bir katman. Sürekli yeni gelen malzemelerle yenilenen bizim bu Pamukkale'de gördüğümüz meşhur travertenleri oluşturuyor. Aynı zamanda dünyanın da en güzel örnekleri bizim ülkemizde yer alıyor travertenlerde. Gördüğünüz gibi Denizli Pamukkale travertenleri buna örnektir diyebiliriz. Şimdi karstik çözülmelerde, karstik şekillenmelerde özellikle çözünebilen kayalardan çok fazla soru gelir. Nedir çözünebilen kayalar? Kireç taşı yani kalker, alçı taşı yani jips, kaya tuzu, dolomit ve tebeşir. Bunlar çözünebilen kayalardır. Yani suyla temas ettikleri zaman aynı şeker suda nasıl eriyorsa aynı onun gibi bir kıvam meydana getirir. Bunlar eğer soğuksa, şartlar uygunsa aşındırma yapar. Yani çözerek devam eder. Ama ısınmaya başladıktan sonra, su buharlaştıktan sonra çökelir. Bu çökelme mağaranın içinde meydana geliyorsa sarkıtları, dikitleri ve sütunları oluşturur. Mağaranın dışında meydana geliyorsa, bir kaynak vasıtasıyla çıktıysa neyi meydana getiriyordu arkadaşlar? Travertenleri meydana getiriyordu. Özellikle karstik aşınım şekillerinde lapya, dolin, uvala, polye sıralamasını unutmayın. Çünkü soru size en küçük karstik aşınım şekli hangisidir diye soracak. Ya da size soru hangisinin birleşmesiyle hangisi oluşur diye soracak. Bunlardan polyelerinde özellikle bir ova olduğunu, karstik ova olarak nitelendirdiğimiz bir ova olduğunu, belirli dönemlerde göl, belirli dönemlerde ova haline geldiğini unutmayalım. İki tane kavram var ki çok fazla bahsetmedik. Bunlardan bir tanesi su batan, diğerleri de kaynaklar. Yani düdenlerden ve kaynaklardan bahsediyorum. Bunlar yeraltı suyunun özellikle karstik şekillerle birleştiği zaman en fazla önem arz eden durumlardır. Çünkü suyu yerin altına kanalize eden kısma kaynak, düden adını veririz biz, su batan adını veririz. Tekrardan aynı suyun yüzeye çıktığı noktaya da kaynak adını, yani karstik kaynak adını veririz. Aşınım şekillerinde ya da birikim şekillerinde, yani karstik süreçlerde bunların da önemli olduğunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Bugün size rüzgarları ve karstik süreçleri anlattım dış kuvvetlerde. İki tane konumuz kaldı. Dalga akıntılar ve buzullar. Görüşmek üzere diyelim hepsine. Başarılar diliyorum sizlere. Kolay gelsin.